Merhaba arkadaşlar, antrenman günlüklerine hoş geldiniz. Bugün muscle up hareketinin nasıl yapıldığı hakkında konuşacağız. Muscle up hareketini yapmaya yeni başlayan arkadaşlar strict muscle up, yani nizami muscle up atamayabilirler. Strict muscle up'ı göstereyim ilk başta. Strict muscle up hiç kip almadan bacakların gergin bir şekilde e, yukarı çıkılmasıyla yapılır. Bunu ilk denemelerde büyük ihtimalle yapamazsınız arkadaşlar. Bu da kuvvet eksikliğinden kaynaklanıyor ve pratik eksikliğinden kaynaklanıyor. Sizlere muscle up'ı yapabilmenin taktiklerinden bahsedeceğim. Swing alımının öneminden, momentumu kullanımının öneminden bahsedeceğim. Ve muscle up'ı yeni öğrenmeye başlayan kişiler ne tür egzersizler yapmalı? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle muscle up'ın tekniği hakkında birazcık konuşayım. Ben genelde bana soran kişilere muscle up'ı nasıl yapabilirim diyen kişilere şöyle bir taktik veriyorum. Barın bir adım önünde bir çember ya da bir buton olmasını hayal edin diyorum. Yani burada bir buton ya da bir çember varmış gibi hayal edin diyorum. Sonrasında bir adım geriye de bir çizgi çekin. Hayalinizde yine ya da gerçek bir çizgi. Buradan başlayın ve sonrasında buraya gelip swing'i aldığınızda bu butona basıp kipi kullanıp yukarıya doğru kendinizi çekin gibisinden bir taktik veriyorum. Şimdi bu taktiği uygulamalı olarak size anlatacağım ve momentumun kullanımının aslında muscle up'ta ne kadar önemli olduğundan bahsedeceğim. Şimdi arkaya doğru bir adım geriden başlamak neden önemli? Bunu bundan bahsedeyim. Buradan başlarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç swing yok. Çünkü direkt atıyorum, sıfır swing. Hiç sallanmıyorum öne doğru. Bir adım geriden atıyorum kendimi. Salınım var. Bir daha atıyorum. Salınım var. Gördüğünüz gibi. Bu yüzden bir adım geriden bara doğru atlamak önemli. Salınımı elde etmek önemli. Ve bu sayede de belli bir rotasyonu sağlayarak, belli bir rotasyonu kazanarak yukarıya doğru çıkmanın açısını da kazanmış oluyoruz böylece. Çünkü dik bir şekilde muscle up çıkmaya çalışan kişiler genelde böyle oluyor. Gördüğünüz gibi açı dar olduğu için kolum, kolumun açısı da dar olduğu için, bara yakın olduğu için rotasyonu ayarlayamıyorum. Muscle up'ın açısı aslında şu şekilde ilerliyor. Dik bir şekilde değil. Genelde bu strict nizami muscle up'larda dik bir şekilde. Fakat yeni öğrenmeye başlayan kişiler muscle up'ı şu şekilde. Rotasyon bu şekilde ilerliyor. Bu yüzden barın bir adım gerisinden başlamak ve öndeki çemberi, butonu veya her neyse onu ayar ederek orada swing'i kullanmak çok önemli. Buradaki zamanlama gerçekten çok önemli arkadaşlar.
Geldim. Butona basmadım. Bir daha geldim butona. Basmadım. Şimdi geldim, bastım. Bir daha. Önümdeki buton önemli. Şimdi bastım. Burada arkadaşlar zamanlama dediğim gibi gerçekten çok önemli. Eğer doğru zamanda bacaklarınızı yukarıya doğru çekmezseniz ileriye yukarıya çıkışınız da zor olacaktır. Yanlış zamanlamayla yukarıya çıkışı göstermeye çalışayım. Geldim. Diyelim ki şurada çıkmaya çalışayım. Bir daha. Butonu geçeceğim bu sefer. Bir daha. Hayali çemberi geçtiğim için, zamanlamayı da tutturamadığım için bu swingimi, momentumu kullanamadım ve yukarıya doğru çıkamadım. İlk başlarda momentumu kullanmak sizin için çok önemli olacak muscle up'ı öğrenmenizde. Buradaki zamanlamayı ayarlamanız muscle up'ı öğrenmenizde çok etkili olacak. Son bir kez daha göstereyim bu e, buton mantığını, çember mantığını ve siz de mutlaka antrenmanlarınızda deneyin. Bir adım geri gittim. Bara atladım. Buton önünde hemen. Bastım. Çektim. Bir daha. Buton önünde. Bastım. Çektim. Evet arkadaşlar, momentum kullanımı bu şekilde çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Şimdi sizlere yardımcı olacak, çekiş kuvvetinizi ve itiş kuvvetinizi arttıracak, aynı zamanda muscle up'taki pratiğinizi arttıracak üç dört temel egzersizden bahsedeceğim. Sırasıyla onlara geçelim. Bunlardan bir tanesi high pull-up olarak adlandırılıyor. High pull-up'ta amaç barfiks demirini göğsümün altına almak ve e, çekebildiğimce barfiks demiri çekebildiğimce altıma almaya çalışmak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere barfiks demiri göğsümün altına indi. Tek yapmam gereken şey üst tarafta rotasyonu kendime sağlayıp yukarı doğru bar dips yapmak ve muscle up'ı gerçekleştirmek arkadaşlar. İkinci bir diğer hareket ise barfix'imizi geliştirdik. Yeterince artık yukarı doğru çekebiliyoruz. Üste çıktığımızda itiş kuvvetimizi de ayarlamamız lazım. Yeterince itiş kuvvetimiz olması gerekir ki kendimizi üste doğru çıkartabilelim. Geldim. Artık üste çıkmam lazım. Bastım. Bir daha. Geldim. Üste çıkmam lazım. Bastım. Bu bar dips'i geliştirmek için de kısa barda ya da uzun barda fark etmez. Ben burada küçük barda yapayım tekrar çıkmamak için. Geliyoruz arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde bar dips yapıyoruz.
Evet. İki temel hareketten bahsettik. Bunlardan bir tanesi high pull-up, ikincisi bar dips. Birisi çekiş, birisi itiş kuvvetimizi güçlendiriyor. Üçüncü hareket ise negatif arkadaşlar. Negatifi de göstereyim. Negatifin önemini de anlatmış olayım. Bu sayede negatif hareketi simüle ettiği için, hareketi tersten yaptığımız için aslında sinir sistemimizin de öğrenmesine sebep oluyor. Aslında bu hareketi simüle etmek gibi bir şey arkadaşlar. Buna bir örnek verecek olursam, örneğin pilotlar uçak kullanmadan önce simülasyonda nasıl uçak kullanacağını öğreniyorlar. Gerçek hayatta e, uçak kullanabilmeleri için öncelikle simülasyona oturuyorlar ve sinir sistemlerinin, kas sistemlerinin o kumandaları nasıl kullanacağını öğretiyorlar. Burada da mantık aynı arkadaşlar. Simülasyon bizi hareketi öğretmemizi sağlıyor. Sinir sistemimize, beynimize hareketi öğretmemizi sağlıyor. Negatifi göstereyim hemen. Çıkamıyorsanız arkadaşlar yukarıya pullover videomuz var. Sağ üstten yani o videoya ulaşabilirsiniz. Olabildiğince yavaş. Bir daha. Evet, bu şekilde bu hareketi de antrenman programlarınıza ekleyerek hareketi simüle edebilirsiniz. İkinci simüle edebilecek hareketlerden bir tanesi de jump to muscle up arkadaşlar. Onu da göstereyim. Buradasınız. Kendinizden biraz alçak bir barda zıplayarak muscle up'ı gerçekleştiriyorsunuz. Bir daha. Tüm bu hareketler kas ve sinir sistemimizin aslında muscle up'ı öğrenmesini sağlıyor arkadaşlar. Muscle up'ı denerken ilk başta bahsettiğimiz gibi momentumu kullanmak gerçekten çok önemli. Çünkü momentum bizim yukarıya çıkmamızı sağlıyor. Antrenmanlarımızdan bir tanesi de knee raises yaparak, explosive knee raises yaparak aslında o momentumu geliştirmek. Bacaklarımızı, dizlerimizi daha doğrusu karnımıza doğru çekerek momentum çalışıyoruz. Geldim. Yine butonu unutmayalım. Doğru zamanda almak önemli. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, dizlerimi karnıma doğru çekerek momentumu kullanmaya çalıştım ve kendimi, tüm vücudumu yukarı doğru atmaya çalıştım arkadaşlar. Şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Muscle up denerken hiçbir zaman e, sabırsız davranmayın. Her zaman için kendinizi hazırlayın ve ondan sonrasında harekete girişin. E, ben de dahil olmak üzere başlangıçta muscle up'a çok sabırsız yaklaştım ve hareketi çok denemeye yani çalıştım. Daha doğrusu çıkartmaya çalıştım. Bu yüzden de Sakatlık gibi, yani sakatlığa yakın ağrılarım oldu omzumda. Bu da şundan kaynaklanıyor. Şu hareketlerden kaynaklanıyor daha doğrusu, onu göstereyim. Yukarı çıkmak için tek kolları kullanmak. Ve çoğu kişi bunun doğru olduğunu ya da öğrenmek için doğru yollardan bir tanesini olduğunu söylüyor. Fakat eğer omuzlarınız yeterince esnek değilse sakatlanmaya maruz kalabilir arkadaşlar. Bu şekilde girmeyin. Bunu göstereyim size. Bu omuzlarınız için gerçekten çok zararlı bir hareket arkadaşlar. O yüzden hazır olduğunuzda, kendinizi hazır hissettiğinizde çift kol şeklinde, yani çift kolunuzda kullanarak yukarı çıkmaya çalışın. Dediğim gibi tek kol e, omuz sakatlanmalarına, dirseklerin sakatlanmasına neden olabilir. Hareketi simüle etmek de bir o kadar önemli demiştik. Şimdi aklıma geldi. Arkadaşımdan aldığım bir direnç bandıyla da hareketi simüle ederek aslında sinir sistemimize, kas sistemimize öğretebiliriz. Bu direnç bantlarını çoğu spor mağazasında bulabilirsiniz arkadaşlar. Biz bunu Decathlon'dan aldık. Siz de kendi ağırlığınıza, vücut ağırlığınıza göre lastikleri seçebilir ve ona göre seçim yapabilirsiniz. Bu bir sponsor reklam değil bu arada. Bu şekilde ayarladım. Siz iki ayağınıza geçebilirsiniz. Ben tek ayağımı geçireceğim. Bu size belli bir ağırlık veriyor. Size aslında yardımcı oluyor. Adı üstünde direnç bandı size belli bir direnç kazandırıyor. on beş kiloluk, kiloluk bir bant bu. Yine momentumu almak önemli. Geldim. Bu bantla muscle up yapmak bir o kadar basit oluyor arkadaşlar. O yüzden siz de antrenman programlarınıza böyle bir banta sahip olarak, böyle bir bantı alarak antrenman programlarınızda bu bantı kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Muscle up hareketini e, elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Hatalarıyla, neler yapılması gerektiğiyle, antrenmanlarıyla, destek e, hareketleriyle sizlere sunmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi sizlere küçük bir konuşma yapacağım arkadaşlar. Buraya kadar gelen seyircileri alkışlıyoruz arkadaşlar. Onları tebrik ediyoruz. Bir buçuk aydır haftada iki kez video atıyoruz. Kitleyi elde tutma oranımız yüzde otuz. yüzde otuz kişiyi bir daha alkışlayayım buradan. <laughs> Amacım şu aslında, buraya kadar gelen izleyicilerin, buraya kadar gelen seyircilerin Nelerle uğraştığı, yani neler yaptığı, spor mu yapıyor, çalışıyor mu, üniversite mi okuyor, lise mi okuyor, boksla mı uğraşıyor, futbol mu oynuyor, bizim sporla mı uğraşıyor? Neyle uğraşıyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlar kısmında bizlere belirtin, kendinizi bize tanıtın. O yüzde otuzluk kısmı tanımak istiyoruz. beş yüz on beş tane abonemiz var ama yani kime hitap ettiğimizi bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden o kitleyi tanımamız adına bize biraz şans verin ve yorumlar kısmında bize kendinizi tanıtın arkadaşlar. Biz de böylelikle sizlere daha iyi videolar hazırlayalım. Sizlere göre videolar hazırlayalım. Yorumlar kısmında ne tarz videolar istediğinizi de bizlere belirtin. Çünkü biz de merak ediyoruz kimlere video çekiyoruz. Acaba bizi izleyen kitle kaç yaşında, ne iş yapıyor, spor yapıyor mu? Biz de ona göre kendimizi hazırlayalım arkadaşlar. Bu bir isyan değil. <laughs> Bu sizi tanımak adına küçük bir konuşma. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşın. Muscle up yapmak isteyen, bu hareketi yapmak isteyen arkadaşlarınızla paylaşın. Bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Zil butonuna tıklayarak gelen videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.